Arkadaşlar selamlar. Bu dersimizde Python'da e, Boolean veri yapılarından bahsedeceğim. Boolean'ın ne olduğunu anlatacağım. E, giriş derslerimizde bir üstünden değişkenlerde bahsetmiştik. Ama bu derste detaylı işleyeceğiz e, ve veri yapılarında Boolean'ların e, nasıl çalıştığını, örnek veriyorum listelerde, işte tuple'larda ya da sözlüklerde e, nasıl çalıştıklarını Boolean'ların e, sizlere göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle kısaca Boolean'dan bahsedelim. Sonra da ilk örneğimizle başlayalım. Arkadaşlar, Python'da Boolean mantıksal ifade veri tipi, e, yalnızca iki değer alabilen bir veri türüdür. E, bu doğrultuda yani verilerimiz ya true doğru veyahut da false yanlış olacak şekilde bir karar yapısına göre e, şekillenmektedir. Boolean verileri genellikle koşullu ifadelerde ve karşılaştırma larda kullanılmaktadır. E, Ben basit bir örnek yapacağım sizler için ilk etapta. A diye bir değişken tanımlayalım ve buna on sayısını verelim. A değişkenimizin değeri on oldu. B değişkenimize de beş değerini verelim. Devamında e, hangisi büyüktür diyelim. Bir değişken oluşturalım. Hangisi büyüktür diyelim. E, devamında da e, şöyle diyelim. A değişkeni büyüktür B ise burada arkadaşlar aslında bir boolean operatörü devreye giriyor. Yani ben buradaki büyüktür işaretiyle beraber aslında artık A sayısının B sayısından büyük olduğunu buradaki değişkene aktarmış oldum. Zaten gördüğünüz üzere hangisi büyüktür değişkeninin tipinin burada bize boolean olduğunu e, bu ifadeyle beraber belirtti. Ekranda bir çıktı almak istediğimizde ise print ile hangisi büyüktür değişkenini yazmamız yeterli. Ekranda py deyip e, boolean nokta py dediğimde gördüğünüz gibi true tipinde bir değişken alıyoruz. Zaten başında bahsettiğim üzere booleanlar iki tipten e, oluşuyordu. True ya da false. Yani bir ifade doğruysa true'dur, e, false ise e, yanlıştır. Bunun aksi bir durum olsaydı ne olacaktı? Mesela şöyle bir ifade kullansaydık. Büyüktür işareti yerine küçüktür deseydik bu sefer de ne olacaktı? on sayısı küçüktür beş diyecek. E, bu karşılaştırmayı yapacak ve devamında bunun yanlış bir karşılaştırma olduğunu bize belirtecekti. Kodu tekrar çalıştırdığımızda fark ettiyseniz bu sefer false değerini döndü. Aslında kısaca boolean'ların çalışma mantığı bu şekilde. Fakat ben sizlere daha ileri seviyeye çıkıp listelerde, e, tuple'larda e, bunun örneklerini göstermek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar biz e, bir liste ile bu örneği yapalım. Örnek iki diyelim. Şimdi mesela bizim bir tane e, meyveler adında, meyvelerden çok bahsediyoruz, bir listemiz olsun. Şimdi bu listemizde mesela elma, Muz, işte çilek diyelim ve e, portakal adında dört tane meyvemiz var. Şimdi bu meyvelerde e, ben e, kalkıp şöyle bir şey yapabilirim. Örnek veriyorum, ben kalkıp meyvelere burada diyelim ki hangi meyve isminde bir değişken oluşturalım. Yani e, bunu ne için oluşturacağımı göreceksiniz. Hangi meyve dedim. Hangi meyve diye bir değişken oluşturdum. Bu ilk etapta nasıl e, bir değişken ama tipi belli değil, any diyor. Yani tipi belirlenememiş. Ben burada liste mantığına göre şöyle bir şey yapabilirim. Meyveler derim. Tamam mı? Meyveler dedikten sonra e, ben bu indisin, yani bu liste olduğu için meyveler sıfırıncı indisinin eşit eşittir elma stringine eşit olduğunu söylersem artık bu hangi meyve bir boolean tipine dönüşecektir. Ve aşağıda bize karar yapısında bu e, denklemin doğru mu yanlış mı, yani true mu false mu olduğunu bize bildirecektir. Mesela ben burada print'in içinde hangi meyve dersem, e, şimdi şöyle bir gösterelim tekrardan. Bakın, e, gördüğünüz gibi bunun doğru olduğunu söyleyecek. Neden? Çünkü meyveler listesinin sıfırıncı indisindeki eleman elma stringine sahipken ben bunun elmaya eşit olup olmadığını sordum. Yarın öbür gün gelip e, ben burada buradaki indisin şu an true döndü ama ben bunu çilekle değiştirdiğim vakit bu sefer bana false değeri dönecek. Neden? Çünkü diyecek ki sen çilek diye bir stringin meyvelerin sıfırıncı indeks, indeksindeki elemanla aynı olduğunu söylüyorsun diyecek. Karşılaştırma yapacak. Elmanın çileğe eşit olmadığını gördüğünde bize bu sefer false değerini döndürecek. Tekrar bakın. Gördüğünüz üzere burada da ne yaptı? Ee, bize false değerini döndürdü. Ben tekrardan tabii ki şurayı elmaya çeviriyorum. Devam ediyoruz. Şimdi üçüncü örneğimizi yapalım. Biraz daha üst seviyeye çıkıyoruz ve bu sefer listelerin içinde e, herhangi bir elemanın doğru mu ya da yanlış mı olduğunu kıyaslama değil de e, listelerin içinde boolean değerlerden oluşan bir yapı kurmak istiyoruz. Mesela nasıl yapacağız? Durumlar diye e, bir değişken oluşturuyorum ve bunun bir liste olduğunu belirtiyorum. Tabi listenin içerisine şöyle diyorum. True, false, true, False ve son olarak true diyorum. Bakın gördüğünüz gibi ben tipi e, liste olan e, ve içerisinde boolean veri tipinin olduğu bir liste oluşturdum. Bu listenin adı da durumlar. Şimdi ben bunun çıktısını almak istediğimde ne yapacağım? Çok basit. Ekranda sadece durumlar yazmam yeterli. Tabi bu sefer nasıl bir çıktı verecek arkadaşlar? Yukarıdaki gibi direkt doğrudan e, bir karşılaştırma yapmadığı için bir liste formatı oluşturacak. Devamında da liste formatının içerisine boolean tipindeki verileri tek tek gösterecek şekilde bize ekranda iletecek. Hazırsanız çalıştıralım. Bakın çalıştırdığımda direkt doğrudan verileri göstermedi. Ne yaptı? Liste formatı içerisinde listenin içindeki boolean tipindeki verileri indeks yani eleman olarak tek tek bize gösterdi. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Tek ve çift sayıları boolean tipinde kontrol edelim. Yani e, bir koşulumuz olsun. Dö- döngülere de girelim hatta. Çünkü döngüleri bir önceki derslerde bahsetmiştim sizlere. E, güzel bir örnek yapalım burada da. Biraz daha pekiştirmek adına konuyu. Şimdi ben burada bir tane liste oluşturacağım arkadaşlar. Sayılar isminde bir liste. Sayılar diyorum, tamam mı? Sayılar dedikten sonra birden altıya kadar altı, birden altıya kadar bütün elemanları bu listenin içine ekledim. Fark ettiyseniz ilk etapta ne dedi bize? Bir liste oluşturdun, içindeki veriler de e, neymiş? Burada integer tipindeymiş. Devamında şöyle bir boolean tipi oluşturacağım için çift mi? Çift mi şeklinde bir değişken oluşturuyorum. Bu değişkeni oluşturduktan sonra biz bir liste oluşturuyoruz gene. Listeye diyoruz ki sayının, aslında sayıların, daha doğrusu şöyle sayı takma adı vereceğim. Sayı takma adının modu ikiye bölündüğünde sıfıra eşitse for diyoruz. Sayı in sayılar listesini döndürsün. Yani biz burada aslında listenin içinde ne yapıyoruz? Ee, bu içerideki indeks, örnek veriyorum bir. sıfır nolu indeksin değeri bir. Bunun modu ikiye bölündüğünde sıfır mı? Onu kontrol ediyoruz döngü içerisinde. Ee, eğer sıfırsa ne olacak? Arkadaşlar true değeri döndürecek. bir ise false değeri döndürecek. Burada şimdi ben aşağıya indiğimde şöyle bir çıktı alacağız. Çift mi diyorum bu sefer de. Çift mi dediğimde bakın tekrar çalıştırdığımda Ne yaptı? False değerini verdi. Neden? Çünkü ikiye bölündüğünde kalan sıfır değil. İkinci sayıya gitti. ikinin ikiye bölündüğünde kalan değer kaç? sıfır. Evet, doğru. O zaman true değerini döndürüyor. Üçüncüsünde false. Aslında çift olan sayılarda kısacası e, true değerini döndürürken tek olan sayılarda mesela üç sayısında false değerini döndürdü. beş sayısında false değerini döndürdü. E, bu şekilde e, bir liste içerisinde size Boolean veri tiplerinden de bahsetmiş oldum. Tabi bunu e, tuple üzerinden de gerçekleştirebiliriz. Bir tane de tuple üzerinden bir örnek yapalım. Şöyle ki biz burada örnek beş yazıyoruz. Örnek beş yazdık. Mesela diyelim ki değerler adında bir e, tuple oluşturduk, tamam mı? Tuple'ımız şu şekilde. Tuple'ın nasıl oluşturduğunu bahsetmiştim bir önceki derslerde. E, fonksiyon işaretiyle birebir aynı. Fonksiyonlara da ilerleyen zamanlarda değineceğiz. E, ön, ön bir bilgi olsun sizler için. Ve bu işarette oluşturuyoruz bir tuple'ı. Listeden farklı olarak. İçerisine karşılaştırma yapacağız yine. beş işte büyük mü üç. Diğer işte ifademiz e, virgül koyduktan sonra diğer elemana geçiyor. on işte eşit eşit mi ona ya da devam edelim. E, şöyle örnek verelim. yedi işte küçüktür dört diyorum. E, tabi tuple da bir tek örnek veriyorum integer tipinde olmak zorunda değil. String bir karşılaştırma da yapabiliriz. Şöyle diyelim. Python diyelim. Python string ifadesi eşit eşit mi? Direkt Python ifadesine. Böyle diyebiliriz. Devamında da şöyle bir ifade kullanabiliriz. Len olarak len yani uzunluğunu alacağız bir string'in. Hello uzunluğu hello olan bir len eşit eşit mi beşe. Şimdi bu ifadeleri gördüğünüz gibi tuple üzerinden de boolean tipinde bir değer karşılaştırması demetler üzerinden yapabiliriz. Bunu nasıl yapacağız? Mesela print diyeceğim. E, değerler dediğimde artık bana bunun da karşılaştırmasını tuple cinsinden gösterecek. Bakın gördüğünüz gibi ilk ifade için doğru dedi. İkinci ifade için de e, doğru dedi. Üçüncü ifade için yanlış dedi. dört için de yanlış dedi. Bakın. Çünkü neden? P harfi büyükken burada, burada P harfi küçük. Aynı anlama gelebilirler ama e, aynı değeri yansıtmıyorlar. Beşinci ifade de bakın e, uzunluğu hello olan yani aslında beş birim olan bir ifadeyi bu integer'a dönüştürüyor burayı. E, beşe eşit mi? Tabii ki de eşit. Bundan dolayı da buna da true dedi. E, bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler diliyorum.